Anne bu masanın sorunu ne Burada hala kahvaltı yok. Yok, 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 yok. Karnım aç benim ama. Hah, bak gördün mü Ekremciğim? Gördün mü? Tam ben de babanıza onu söylüyordum çocuklar. Kıvılcım'la Aslı daha yeni uyandı. Ekremciğim, söylüyorum sana dinlemiyorsun. Kovalım şunları gitsin, kovalım gitsin. Çok haklısın. Şimdi bugün çok sert bir şekilde ve son kez uyaracağım. Hah, geldi, uyan. Hemen, hemen. Aslı! Ne biçim konuşuyorsun sen öyle? Aa, haklısın hayatım. Çok, çok sinirlendim. Şimdi sakinleşeceğim ama sana bir anlatsam sen de delirirsin. İnan bana. Aklımın çıktı sabah sabah sinirim. Aslı, bana hayatım demeyi keser misin lütfen? Aa, ne diyeceğim peki? Ne mi diyeceksin? Ekrem Bey diyeceksin tabii. Ekrem Bey? Evet. Niye şaşırdın bu kadar? Aa, çok iyi niyetlisin Ekrem'cim. Sen çok iyi niyetlisin. Sana söylüyorum kafayı üşüttü bu iyice bunadı. Kovalım şunları onların yerine adam gibi iki tane hizmetçi alalım hayatım. Aaaa hayatım öyle mi? Aaaa Müstesna sen beni delirtecek misin Ekremciğim? Duyuyorsun değil mi sana hayatım falan diyor. Biliyordum zaten bu tesbih böceğinin ezelden beri sende göz olduğunu biliyordum. <laughs> müstesna yeter artık şurama kadar geldik. Kovalım, defol git. Bana, bana, bak. bana bak sen kimin evinden kimi kovuyorsun? Ama ay, Ekrem tamam. Bana ikide bir topla oğum demeyi keser misin? Canım nerede görmüş bir hizmetçinin evin beyine topla oğum dediği? Hizmetçi mi? Ekremciğim sen pek iyi değilsin galiba hayatım. Ben senin karınım, karın hizmetçisi. Sus! Sen kim oluyorsun da Ekremciğim'in karısı oluyorsun bir kere? Köylü ha? Asla bak... ...ben Müstesna ile 25 yıldır evliyim. Ne? Evet. Niye bu kadar şaşırdın? Onu da anlamıyorum. Sen de yıllardır yanımızda çalışıyorsun. İşte bunlar da iki minik yavrumuz. Go, go, go. Aa, ben pek iyi değilim Kıvılcım. Nasıl sakin ol ya? Hadi, hadi. Bu numaraları yemezler. Hemen gidip kahvaltıyı hazırlamaya başlayın bakayım. O ışıklar sizi. Daha bir sürü iş var. Ev toparlanacak, temizlik yapılacak. Anla kızı ışık bunlar. Bana da sucuklu yumurta yapmayı unutmayın. 12 yumurta dan, dan, dan. Go, go, go Şahri. Go, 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 go burada? E, Müstesna teyze neden Ekrem amcamın karısı? Ben sanırım durumu anladım kızlar. Hani Selena Aslı yengeye bir ders verecekti ya. Ee? Sanırım bayağı ağır bir ders vermeye karar vermiş. Aa! Aa! Şimdi Canımız geldi. Oh, kuzen. Ekrem'cim bak tamam beni hatırlamadın iyi değilsin. Sana bir aspirin vereceğim birazdan hatırlarsın. Ama onları hatırlarsın herhalde değil mi? Ha? Elbette hatırlıyorum. Onlar benim canım yiyenlerim. i̇şte ben de senin canın karının bir benim Aslı yengeniz oldu mu? Hadi canlarım. Ekrem amca hizmetçi Aslı teyzenin nesi var? Hizmetçi mi? Ay bize bunlar da hizmetçi diyorlar. Kıvılcım Allah'ım sen kecilerime bu gayret ol. Ay ne dedim ben? Ne dedim ben? Ay kecilerime bu gayret ol dedim. Ne diyorum Allah'ım? Bak hala konuşuyorlar. Hadi çabuk gidin kahvaltıyı hazırlayın bakayım dedim size. Aa delirtecek bu kadın beni ya. Bak yoksa ikinizi de tek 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 rencide ederim ona göre. Rencide <laughs> mi? Kadın benim lafımla beni eziyor görüyor musun? Aslı ben bu laf için hallerce uğraştım ağzıma otursun diye. Aa. Aslı <laughs> ya ben ne anlarım kahvaltıdan nasıl hazırlayacağım? Kahvaltıdan ben ne anlarım? şimdi kahvaltı hazırlamak zorundayız. Ee, yoksa yani biz gerçekten hizmetçisek eğer bizi sokağa falan atarlarsa o zaman kalacak yerimiz falan da yoktur. Bak hala konuşuyorlar. Karıştı hadi baya. bakayım. Hadi çabuk. Kahvaltı bekliyor burada çocuklar. Bir, go, go, hadi. Go. Tamam hemen gidiyoruz. <laughs> ha Aslı. Ekremciğimin çayı çok demli olmasın. Kıvılcım e, sucuklu yumurta hazır mı kızım? Daha yumurtaları yeni kıracağım Aslı o zaman olacak işte. Çabuk ol. E, tamam kırıyorum. Heh. Ay, <laughs> Kıvılcım ne yapıyorsun kızım bu ne böyle? E, sucuklu yumurta yapıyorum işte Aslı. Ay aşk olsun sana sucuklu yumurta böyle mi yapılır? Bu ne böyle bütün olarak atmışsın sucuğu. Ah yani. bunlar ya? Ay, benim be de işim değil herhalde. Ama yapmak zorundayız. Anlamıyor musun? Ya niye zorunda olalım Aslı? Desene müstesnaya. Sen hizmetçisin. Ben bu evin sahibiyim desene. Salak salak konuşma be. Sanki demiyorum değil mi? Dedim işte senin gözünün önüne inanmıyorlar kızım. Inan ne oluyor lan <laughs> burada? Siz işi gücü bırakıp benim dedikodumu mu yapıyorsunuz yoksa? De, de, yok canım. Olur mu öyle şey müstesna? Ha, hanım. Mü müstesna hanım olur mu öyle şey? E, ben diyordum ki Kahvaltıyı hazırlayalım yavrum. Ee, yoksa Müstesna Hanım bizi çok fena rencide eder diyordum. Evet efendim rencide ederim. Canım ne zaman isterse o zaman rencide ederim. Dün ettim, bugün ediyorum, yarın yine edeceğim. Sizde bu tembellik, bu uyuşukluk olduktan sonra sizi günde beş vakit rencide ederim ben. Aa. Bana bak Aslı. Şimdi bu hıyarları tek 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 çöpe atıp yenilerini alıp tek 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 tek, yenilerini doğrayacaksın. Ha. ayrıca o çöpe atılan salatalıkların, hıyarların parasını da maaşından keseceğim ona göre. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Ben bir sucuk yumurta. yumurta yapacak biraz. Sucuklu, sucuklu yumurta. Bununla yapıyorsun sucuklu yumurtayı? Allah kahretmesin seni! Bütün sucukla ha! Sen al bunu koluna bilezik yap! Sen de bırak onu bırak! Öğreniyor! Çabuk işinize bakın! Allah'ım! Köylülere hizmetçi alırsan böyle olur